Merhaba değerli arkadaşlar. Kolay Yöntemlerle Rusça kanalıma hoş geldiniz. İlk dersimizde Rus dili alfabesiyle tanışacağız. Rusça'da 33 tane harf var. 33 tane harf içinde 21 tanesi sessiz, 10 tanesi sesli, 2 tanesi ise işarettir. Rusça alfabemizi bir tanıyalım. Rusça A harfi aynı Türkçedeki A harfi gibi yazılır ve okunur. B harfimiz Türkçedeki küçük B gibi yazılır. Fakat başında şöyle bir düz çizgi bulunur. Rusça V harfi aynı Türkçedeki büyük B gibi yazılır. Şöyle. G harfi ise Türkçedeki küçük R'ye benzer. Şöyle, fakat düz çizgiyle. D harfimiz biraz eve benzer. Şöyle bir kare çizip altını böyle bir oval şekilde kapatırız. Veya ikinci bir şekli yine kare çizip düz çizgiyle kapatıp ve iki tane ayak indiririz. Hangi şekli kolay geliyorsa onu da yazabilirsiniz. Rusça E harfi aynı Türkçedeki E gibi yazılır fakat E ve Y sesi vardır. E harfi yazıp başında iki tane nokta koyduğumuz zaman bu bizim çift sesli Y harfimizdir. J harfin birkaç şekli var yazmanın. Önce göstereyim. Şöyle ters parantezler açarız karşılıklı. Ortasında bir artı getirip bu birinci şekil ortaya çıkar. İkinci şekli aynı Türkçe'de K yazmış gibi bir de ters taraftan şöyle bir K yazarsak bu da ikinci şekil olur ve biraz daha kolayı şöyle çarpı koyup ortasından bir çizgi indiririz. Hangi şekilde kolay geliyorsa onu da yazabilirsiniz. Z harfimiz uç sayısı gibi yazılır. İ harfimiz ise Türkçedeki ters neye benzer. Şöyle. Benim öğrenciler de yeni başladığı zaman harfleri yazmaya genellikle şu hatayı yaparlar. Önce şöyle çizgileri getirip sonra unutup bu taraftan çizgisi getirdiği zaman yine Türkçe neyi denk gelir? Şu hata yapmamak için şöyle içinizde söyleyerek in, çık, in der ve yazarsınız. Hem kolay hem çabuk bir kereden yazmış bulunursunuz. Aynı i harfi in, çık, in yazdıktan sonra Türkçedeki yumuşak G'nin üstündeki işareti koyduğumuz zaman bu sizin Türkçe Y harfi karşılar. Ses olarak ih, i'dir. Daha detaylı sonraki bölümlerde anlatacağım. K harfimiz aynı Türkçe K gibi yazılır. Fakat telaffuz olarak birazcık fark var. K ve G arasındaki G sesi verir. Küçük K asla kullanmıyoruz. Bizde böyle bir harf yok. L harfi geçiyoruz. L harfimiz filin burnuna benzetirim. Şöyle bir yuvarlak yapıp yukarıya kalktık, çizdik ve indik aşağıya. Bu bizim L harfimizdir. M harfi Türkçedeki M ile hiçbir farkı yok. Aynı şekilde yazılır ve okunur. Fakat küçük M harf asla yazmayacağız. Çünkü bizim Rusça el yazısı T harfidir bu. N harfimiz Türkçedeki H gibi yazılır. Aynı H şekilde kolay olmalı. Evet, N. O harfimizde gördüğünüz gibi aynı Türkçedeki O gibi yazılır ve okunur. P harfimiz Türkçedeki ters U'ya benzer. Şöyle. Fakat düz çizgiyle yazmanız gerekiyor. Rusça R harfi aynı Türkçe P gibi yazılır. S harfi ise Türkçedeki C gibi yazılır. T harfimiz aynı Türkçede gibi yazılır. Fakat yine birazcık telaffuz olarak fark vardır. T ve D arasında T sesi verir. Küçük D harf kullanmıyoruz. Çünkü bizde böyle bir harf yok. Rusça U harfi ise aynı Türkçedeki Y harf gibi yazılır. F harfi şöyle bir çizgi çizip iki taraftan küçük böyle bir yuvarlak top yaptığımız gibi yazarız veya şöyle bir yuvarlak çizip ortasında bir çizgi indirebiliriz. H. Öncelikle X gibi yazılır. Rusça'da yumuşak H söylenmez. Bunun karşısında boğazdan H sesi verir. Bizim harfimiz H'dır. Önce şu harfi yazayım, sonra anlatayım. Şöyle bir kare yaptık ve kısa bir virgül bırakacağız. Bu harfi T, T harfimizdir. T S'nin birleşimi. Rusça harfleri içinde aslında en zor olan aksan şu harfidir. Fakat tek başına evet biraz zor olabilir. Fakat kelimeler için zamanda oturacak, merak etmeyin. Ç harfimiz aynı 4 gibi yazılır veya kuyruksuz şekilde de yazabilirsiniz. Aslında yine benim de öğrencilerim çok hata yaparlar. Onun için göstermek istiyorum. Çizgi üstünde şu S ve Ç harfleri genellikle karıştırırlar. Şöyle yazmalı. S harfi tamamen çizgi üstüne oturması gerekiyor ve kuyruk dışarı doğru yazacaksınız. Ç harfi ise şu üst kısmı çok küçük bırakacaksınız ki ayak yer kalsın. Bu zaman artık karışmaz. Fakat böyle büyük yaptığı zaman şu kısmı yazdığınız zaman ne oluyor? Birbirine çok benzer ve yanlış yazmış oluyorsunuz arkadaşlarım. Ş harfe geçiyoruz. Ş harfimiz yatık E benzer.
Veya şöyle çizip ortasında da bir çizgi indirirsiniz. Ve aynı Ş harfi yazdıktan sonra kısa bir virgül işareti koyduğumuz zaman bu bizim çift sesli Ş harfimizdir. Evet arkadaşlarım, sertlik işaretimize geçiyoruz. Şöyle altı gibi yazılır. Dışarıya doğru bir çizgisi bulunur. Seyrek bulunan sertlik işaret bir harf değildir ve okunamaz. Görevleri nedir? Kendinden önce gelen sessiz harfi daha belirgin ve sert okunmasını sağlar. Kendisinden sonra gelen sesli harfi daha yumuşak ve sessiz ve sesli harflerin bölme görevi yapar. Yani bir anlık duraklama gibi. Örnek objekt, objekt. B harfi sert, E harfi yumuşak ve iki harfi birbirinden ayırdı. I harfi geçiyoruz. 61 gibi yazılır. Şu harfimiz boğazdan i'dir. Yani şöyle sanki I harfi biraz uzatıp İ harfle bitiriyoruz. Fakat kalın bir şekilde. I, I. Yumuşatma işaretimize geçiyoruz. Yumuşatma işaretimiz 6 gibi yazılır. Sertlik işareti aksine çok fazla kelimelerde bulunur. Rus dili bu kadar hoş ve nazik kulağına gelmeniz çok etkisi vardır bu işaretin. Görevleri nedir? Kendinden önce gelen sessiz harfi yumuşak okunmasını sağlar. Kendinden sonra gelen sesli harfi yine yumuşak okunmasını sağlar ve sessiz ve sesli harfleri böler. Örnek платье, платье. T harfi çok yumuşak, E harfi yine yumuşak, Y olarak okuduk ve ayırdık birbirinden. Başka bir görevi ise bazı sözcükler var Rusça'da ki aynı şekilde yazılır. Yumuşatma işaretinin varlığında farklı bir anlamı taşar, yokluğunda farklı bir anlamı taşar kelime. Örnek yumuşak işareti olmayan bir kelime brat, brat, erkek kardeş demek. Eğer yumuşatma işaretli bu kelime görürsünüz, bu kelime almak fiili olur ve şu şekilde okunur. Brat, brat. Yumuşatma işaret, sertlik işaret gibi aksan meselelerdir. Bunlar tabii ki kolay kolay aksan değişemez. Çok zordur, çok uzun zaman gerekiyor. Onun için lütfen sizi çok katı kurallar için koymayın. Sonuç itibaren kelime tek başına kullanmayacaksınız. Bulunduğunuz konumda ve cümle içindeki kalan kelimelerde ne demek istediğiniz zaten anlaşılacaktır.
E harfe geçiyoruz. Bizim bir de sert E harfimiz var. Ters euro gibi yazılır. Şöyle. Ve her zaman sert E olarak okunur. Biz önce gördük böyle bir E. Bu E harfi çok daha fazla var kelimelerde. Kelimenin başında, ortasında ve sonunda bulunabilir. E ve Y olarak okunur. Fakat bu E harfi bazı sözcüklerden hariç sadece kelime başında bulunur ve her zaman sert E okunur. U harfe geçiyoruz. Şöyle 10 gibi yazıp bir çizgiyle 1 ve 0'ı birleştiririz. Bu bizim U harfimiz olur. Ve sonuncu harfi ters R'ye benzer. Türkçedeki şöyle yazdık. Çift sesli Y harfimizdir. Biz daktilo harfleri gördüğümüz için tek bir harf gördük. Büyük ve küçük harfleri nasıl kullanacağız onu göstermek isterim. Kuyruklu harfler çizgi üstüne kaldıracağız. Mesela büyük R harf oldu. Kuyruk indirdiğimiz zaman küçük R harfi oldu. Büyük U, küçük U. Kuyruksuz olan harfler ise sadece büyük harflerin şöyle büyük şekilde yazarız. Küçük harf ise aynı harfin küçük olarak yazarız. Büyük mü, küçük mü? Büyük O, küçük O. Arkadaşlarım, yani kuyruklu olan harfler aynı Türkçe olduğu gibi çizgi üstünü kaldırıp indireceğiz. Kuyruksuz olan harfler de boyut değiştireceğiz. Rusça harflerimizi telaffuz edelim lütfen. Nasıl Türkçe'de sessiz harflerden sonra bir sesli E harfi duyulur fakat yazılmaz. Rusça'da da E harfi duyulacak. Okuyalım. A, B, V, G, D, E, Y, Y, J, Z, I, I, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, F, H, Ц, Ч, Ş, Щ. Твердый знак. Ü. Мягкий знак. E, Yu, Ya. Evet değerli arkadaşlar. Alfabemizi öğrendik demiyorum. Sadece tanıdık. Sonradaki bölümde kelimeler için çok kolay şekilde yazar ve öğreniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.